Ayrıcalıklı Arabalar kanalına hoş geldiniz. Ben Erdem. Bugün konuğumuz Fiat Albea bir üç Multijet. Öncelikle konuğumuz olan Albea'dan biraz bahsedeceğim. Konuğumuz olan araç iki bin sekiz model ve Albea iki bin iki ve iki bin on iki yılları arasında üretildi. Albea'ların daha çok ticari geçmiş oluyor. Konuğumuz olan araç da yine bir ticari sınıf, dört yüz bin kilometrede. Bu araçlar ölümsüz motor diyebilirim. dört yüz bin kilometreye kadar daha önce hiç motor yapılmamış araçta. Genel olarak Albea'lardan biraz bahsetmek gerekirse, günümüzde Fiat Egea neyse ya da ondan önce Linea neyse Albea'da ilk çıktığı yıllarda öyleydi diyebiliriz. Seveni çoktu zamanında fakat gençlere pek hitap etmediği için gençlerin pek gözdesi olmadı. Daha çok aile arabası ya da ticari isteyenler için kullanıldı diyebiliriz. Albea fiyat olarak çok makul. Yani bir E S neyse şu anda, bir efsane kasa Corolla neyse Albea'nın fiyatı da o. Fakat yıl olarak tabii ki onlardan daha genç. Şu anda gençler tercih etmese de aile babaları bu arabayı daha çok tercih edebiliyor. Albea'lar şu andaki Türkiye piyasasına göre Tofaş parasına alınabilecek çok daha kaliteli yüksek sınıf araçlar diyebiliriz. Bu araçlar da klimada bulunuyor. Şimdi motor kısmından biraz bahsedeceğim. Motorumuz bir üç multijetlik bir motor var. Bu araçlarda bir ikilik benzinli bir motor da kullanıldı. Şu anda konuğumuz olan araç dizel ve turbo beslenen bir motor kullanıyor. Bunun yanında motorumuz yetmiş beygir güç ve yüz seksen Newton metre tork üretiyor. Torkumuz gayet iyi diyebilirim. Aracımız manuel vites. bir üç motorumuz bu şekilde. Üzerini kapatmışlar. Gayet iyi olmuş. Bunun yanında üst kısımda motor yalıtımında bizleri karşılıyor. Kaputu açmak içinse buralarda herhangi bir çekme aparatı aramamıza gerek yok. Çünkü aparatı hemen şuraya yerleştirmişler. Kozmetik kısmında ise aracın sahibinin eklemiş olduğu şeyler var. Ön taraftaki rüzgarlık da bunlardan biri. Bunun yanında farlarımız halojen olarak geliyor. Fabrikasyon olarak alt kısımdaki sis farlarını da aracın sahibi sonradan kendisi ekletmiş. Normalde bu pakette sis farları bulunmuyor. Yan kısma geçtiğimizde jantlarımız şu anda aracın orijinal jantı değil. Fakat yine orijinal de olsa on dört inç olarak geliyor. Ayna kısmında normalde böyle bir yarasa ayna kapağı yok. Aracın sahibi sonradan kendisi yaptırmış. Biraz daha genç olmuş arabamız. Şöyle yan kısımda fazla da bir olay yok. İki tane kapı kolumuz şöyle plastik bir şekilde kaplanmış. Kasa renginde değil. Bunun yanında arka kısımda aynı şekilde. Arka frenlerimiz kampana olarak geliyor. Önlerde de disk sistemi uygulanmış. Arka kısma geçtiğimizde stoplarımız bizleri karşılıyor. Yılına göre iyi diyebiliriz. Şu anda Egea'dan ne bekliyorsak yılına göre de bu arabada onu beklemek lazım. Sağ kısımda bir Multijet yazısı, sol kısımda bir Albea yazısı bulunuyor. Aracın üzerinde görmüş olduğunuz rüzgarlık, yukarıdaki yine spoiler araç sahibi tarafından sonradan yaptırılmış, orijinalinde gelmiyor. Yine arkalarda park sensörü ve çift egzoz çıkışta araç sahibi tarafından yaptırılmış, orijinalinde bu şekilde gelmiyor. Araç daha çok genç bir araç olmuş diyebiliriz. Bagaj kısmına geldiğimizde ise normalde Albea'nın en çok övülen yerlerinden biridir bagajı. Fakat araç sahibi bas sisteminden dolayı biraz bagajı küçültmüş. beş yüz on beş litrelik bir bagajımız var arabada.
Yani yılına göre en geniş bagajlardan biri diyebiliriz. O zamanki Passat neyse Albea'da o bagaj hacmini yakalamış. Arka kapı içerisine geldiğimizde şöyle tek bir kumaş kullanılmış, farklı bir kumaş kullanılmamış. Arka camlar elle çevirmeli. Yine ön camlar çevirmeli olan paketleri de var. Fakat bu aracımızda ön camlar elektrikli. Şöyle kol dayamamız bulunuyor. Alt kısımda herhangi bir saklama cebi mevcut değil. Kapı kolumuz da bu şekilde. İç yaşam alanı bu şekilde gözüküyor. Gayet geniş diyebiliriz B segmente göre. Arka yaşam alanına geldiğimizde baş mesafem tam dik olduğumda dört parmaklık bir baş mesafem var. Diz mesafem de gayet iyi. Şöyle göstereyim. iki parmaklık bir diz mesafem de bulunuyor. Ön koltuk biraz daha arkaya doğru yatık. Normalde koltukların arkasında cep bulunmuyor. Araç sahibi sonradan kılıfla yaptırmış. Üst kısımlarda tutamaklar bulunuyor. Bir tane aydınlatmamız var ve kafalıklarımız yine mevcut. Araç taksi olduğu için bir dönemler şöyle eklentileri de mevcut. Bunun yanında aracımızın sahibi ilk elden, araç sahibi iki bin sekiz yılında kendisi almış arabayı. Sonrasında da günümüze kadar tek elden kullanılmış. Yani ilk zamandan beri kendisinin aracı. Aracı da yine kendisi sürmüş taksi olarak, yani dört yüz bin kilometre boyunca bir kişi tarafından kullanılmış desek yanlış olmaz. Ön kapı kısmına geldiğimizde yine tek bir döşeme bizleri karşılıyor. Fakat ekstra olarak camlarımızda otomatik geliyor. Alt kısımda bir saklama alanı geliyor ve hoparlörümüz geliyor. Şoför koltuğuna geldiğimizde ise derinlik ayarı, ileri geri gitme ayarı ve bel ayarı bulunan bir şoför koltuğu bizleri karşılıyor. Sol kısımda şöyle bir derince saklama gözümüz var. Üzerinde bir klima menfezimiz var. Onun üzerinde farın yükseklik alçaklık ayarı, yanında gösterge ile ilgili tuş takımları bulunuyor. İç kısma geldiğimizde şoför kısmında bir ruhsat tutucu var. Herhangi bir ayna bulunmuyor. Sağ kısımda ise aynamız konumlandırılmış. Zaten sağ kısımdakine lazım desek yanlış olmaz. Üst kısımda bir tane aydınlatmamız var. Dikiz aynamız orijinal değil. Araç sahibi sonradan taktırmış bunu. Arkasında orijinali yer alıyor. Şöyle ön konsolumuzda sağdan devam edeceğim. Burada normalde bir üst paketlerde en dolularında yani airbag bulunuyor. Bu aracımızda mevcut değil. Araçta tek airbag var. Altında şöyle bir genişçe torpido gözümüz bulunuyor ve B segment olmasına karşın ışıklandırma da yapmışlar. Teybimiz orijinalinde böyle değil. Orijinalinde burayı komple kaplıyor. Onun da fotoğrafını ekrana koyarım. Alt kısmında dörtlü tuşumuz, sis açma tuşumuz ve arka cam buz çözümümüz bulunuyor. Altında iki tane klima menfezi ve klimamızın ayar takımı buraya konumlandırılmış. Yine yılına göre ve parasına göre klima olması çok iyi bir özellik diyebiliriz. Şöyle vitesimizin ön kısmında iki tane bardaklık, bir tane küçük saklama alanı ve onun yanında çakmaklık güç çıkışı bulunuyor. Manuel vitesimiz bu şekilde beş ileri. Bunun yanında el frenimiz de buraya manuel bir şekilde konumlandırılmış. Direksiyon kısmında ise üç kollu ele gayet iyi oturan direksiyon bizleri karşılıyor. Arka kısmında göstergemiz yer alıyor.
iki yüz kadranımız bulunuyor ve rahatça yüz altmış yüz seksenleri görebilen bir araç. bir üç multijet olmasından ve yüz seksen Newton metre torkundan faydalanıyor diyebiliriz. Direksiyonumuzun sol taraftaki koldan far ayarlarımızı, sağ taraftaki koldan da klasik silecek ayarlarımızı yapabiliyoruz. Direksiyonumuzda ayarlanma özelliği de bulunuyor. Şu aşağıdan gösterdiğim yerden ayarlayabiliyorsunuz. Şimdi aracımızın içeriden ve dışarıdan bir çalıştırma sesine bakacağız. Bugün sizlere Fiat Albea'yı anlattık. Aracın alınır mı sorusunun yanıtını verecek olursak araç bizce alınır. Aracın sahibi de kendisi daha önce sekiz yüz bin kilometrede bir Albea'ya da binmiş ve onu da satmış. Genel olarak Fiat'ın bu motorlarına ölümsüz motor diyebiliriz. Konumuz olan araç gibi araba dört yüz bin kilometrede fakat daha önce hiç motor yapılmamış. Bunun gibi birçok örneği var. Bizce Fiat Albea alınır. Avantajları kısmında fiyatı şu anda iki yüz elli dört yüz elli arasında çok fazla var. En doluları dört yüz elliye yakın oluyor ve kilometreleri daha düşük oluyor. Bunların ticari bir geçmişte olmuyor. Fakat şöyle bir üç yüz üç yüz elli bandına indiğiniz zaman ticari geçmişi olan temiz arabalar bulabilirsiniz. Bagajımız çok geniş. beş yüz on beş litrelik bir bagaj bizleri karşılıyor ve yakıtı çok az yakıyor. Parçası konusunda da parçası her yerde bulunuyor ve ustası da ülkemizde çokça var. Bizce alınabilecek bir araba. Bu videomuzdan bizden bu kadar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Esen kalın, abone olmayı unutmayın.